Merhabalar, iyi akşamlar. Nasılsınız efendim? İyisinizdir inşallah. Arkadaşlar biliyorsunuz 8 Nisan güneş tutulması var. Bu çok önemli bir tutulma. Şiron yıldızı ile beraber olan bir tutulma ve 3-4 tane gezegen aynı yönde bir şekilde sıraya geliyorlar. Bu da bizim hayatlarımızda bayağı bir köklü değişiklikler, yaşamlarda yenilikler gelecek. Ve bu yüzden de şunu söylüyorum ki 8 Nisan güneş tutulması tabii ki normal bakarsa bilimsel olarak baktığımız zaman sadece bir güneş tutulması olarak görünse de spiritüel anlamlarda güneş tutulmaları, ay tutulmaları hayat döngülerimizi değiştirebilir. Bu yüzden ki spiritüel manada baktığım zaman bu güneş tutulması hayatımıza yeni kararları almamıza, güzel enerjilerle dolmamızı, pozitif enerjilerle dolmamız için güzel bir fırsat. Arkadaşlar şimdi 8 Nisan için ben bir tarot açacağım. Ve bu durumlarda neler olduğunu bakalım. O yüzden tarot kartlarımı arıyorum ve bugünün anlamı ve mahiyeti açısından burçlara göre de bakacağım. Önce kendi burcum olan Aslan Burcu'na bakmak istiyorum. Aslan Burcu insanlarının yaşayacağı olayları bakalım. Tabii ben kendi burcuma değil, başkalarının Aslan Burcu'na bakmayı istiyorum. Kendiminkine bakmak için daha hazır değilim. Kendime bakamam. Ama siz merak ediyorsanız lütfen yorumlara yazınız burçlarınızı, ona göre bakmaya devam edelim. Bu arada her hafta böyle burçlara göre tarot seansları yapmayı düşünüyorum. Sizlerden gelen sorulara bakarak seanslar yapacağım. Tarot yorumları yapmanızı istiyorum. Bekliyorum sizlerden efendim. Bu sayede güzel her hafta bütün burçlara bakacağız. Neler gelecek, neler karşılayacak önümüzdeki 6 ay gibi bir dönem için neler olacak bakalım. Evet, Aslan Burcu olan kişiler için önümüzdeki 6 ayın durumu ne olacak diye ben bir 3 kart açmak istiyorum. 3 kartı açmak istiyorum. Evet, birinci kartımı açtım. Oo, 2 kılıç. Evet ve yeni başlangıçlar. Şimdi arkadaşlar, Aslan Burcu olan kişiler için iki tane yol çıkacak. Böyle iki konu hakkında gözlerini kapatıp kararsız düşüncelerde olacaklar. Yani böyle mi yapalım, şöyle mi yapalım gibi konularda kararsızlıklara gelebilirler. Bu önümüzdeki 2 ay boyunca karar verme konularında İkizler Burcu şeyine, yükseleni İkizler Burcu gibi davranıp kararsız kalmış olabilirler. Kararsızlıklar yaşayabilirler. Bu genelde aile konuları ve iş konularıyla alakalı olacak kararsızlıklar hayatlarında.
Ve bazı konularda mahkemeye girecekler. Yani kendilerine farkındalık yaratacakları konularda, kendi geçmişleri konularında. Biliyorsunuz ki bu güneş tutulması Şiron yıldızıyla beraber bir nasıl diyeyim, hayatımızda acısa acıyacak yerleri bulup, acınacak yerleri bulup tedavi etmek ya da bitecekse bazı ilişkiler bitecek. Farkındalığımıza varacağız. Yani farkındalıklarımız için mahkeme yapacağız. Ve bu mahkememiz bir Haziran-Temmuz ayına kadar sürecek bir muhakeme durumunda olacaklar. Yani iyiyse daha iyi duruma gelecekler. Kötüyü düşünüyorlarsa kötüyü bulup yok etme konusunda muhakeme edip farkındalık oluşturup güzel bir şekilde daha güzel bir hayata gitmek için, hayata geçmek için uğraşacaklar Aslan Burcu kişileri. İlişkilerinde de, aşk ilişkilerinde de mesela muhakemeye gidecekler ve kararsızlıklar kalabilir. Bekar olan Aslan Burcu, bekar olan Aslan Burçlu insanlar ilişkilerinde daha farklı düşüncelere bakıp yeni ilişkiler, yeni oluşumlar, yeni sevgiler olabilir. Güzel flörtler, flörtöz bir hayat yaşayabilir. Aslan Burcu yaz ayı boylarınca, 3 ay boyunca flörtöz ilişkiler yaşayabilir. Böyle yaz aşkları denecek modlarda aşklar yaşanılabilir. Daha ciddi düşünceler yok yani şu an için ciddi bir düşünceli aşk beklentisi yok bekar aslan burçları için. Böyle değişik bir maceralı, heyecanlı, tutkulu aşk hayatı gözüküyor. Bu arada iş hayatı olarak da Aslan burcu kişiler önemli imzalar atabilirler, yatırımlar yapabilirler. Özellikle Mayıs, Haziran, Temmuz ayları itibariyle güzel yatırımlar, güzel imzalar, güzel anlaşmalar, yurt dışı ziyaretleri, tatiller gibi durumlarda güzel kazanımları olacak, mutlu bir 3 ay yaşayacaklar. Aslan burcu insanların hayatları bu şekilde olacak efendim. Artı aile içlerinde de bazı konularda tartışmalar, aile içi tartışmalar ya da uzaktaki akrabalarından ya da aile bireylerinden haberler alıp daha sevinçli haberler alacakları gibi ufak konularda tartışmalar, yani bir şeyleri bölüşme konularında tartışmalar yaşayabilirler. Bu şekilde Aslan burçları bu tutulmadan, bu 8 Nisan kaynaklı tutulmadan, güneş tutulmasından bu şekilde savaşarak ve savaşarak ve muhakeme yaparak fikirlerinden çıkacaklar efendim.
Böyle. Aslan Burcu için tarot yorumlarımız bu kadar. Arkadaşlar kanalıma abone olup yorum yapıp paylaşırsanız ve bana destek olursanız çok sevinirim. Sizin yorumlarınız benim için çok değerli. Sizin yorumlarınıza göre kanalımı şekillendirmek istiyorum. O yüzden lütfen kanalıma abone olup takip edip beğenip yorum yaparsanız dediğim gibi her ay yapacağım çekilişlerde abone olanlara çekilişlerle tarot hediye edeceğim. Arkadaşlar bu arada ben meditasyon konularında biliyorsunuz ki herkese meditasyonu her videomda öneriyorum ve şey yapıyorum. Bu 8 Nisan güneş tutulmasından dolayı muhakeme kararları yapılırken, verilirken, hayatımızla ilgili kararları verirken şu bir aylık boyunca meditasyonu güzel şekilde meditasyon yapıp da daha sağlıklı kararlar vermeniz için nefes meditasyonu ve para meditasyonunu bol yaparsanız hem kararlarınız daha sağlıklı olur hem de stresten arınmış şekilde bir ay gibi bir vakit geçirebilirsiniz. O yüzden nefes meditasyonunu, özellikle duayı, bu arada hepinizin Ramazan bayramınızı, gelecek olan Ramazan bayramınızı kutluyorum. Nice Ramazan bayramlarını ve Ramazanlara erişmenizi diliyorum. İnşallah Ramazan bayramı ülkemize, tüm Müslümanlara, dünyaya barışı getirir. Bu sayede akan kanın durmasını niyaz ederim. Arkadaşlarım, sevgili takipçilerim, dostlarım, lütfen spiritüel konularda bana yorumlar atıp da bana bilgiler verirseniz bakmamı ya da size anlatmamı istediğim spiritüel alan biliyorsunuz geniştir. Bolluk, bereket, ilişkiler, aile ve ilişkiler adlı bir kitabım demiştim ya size bir kitap çıkacak diye. Ana taslaklarını hazırlıyorum. Çok kısa bir zamanda kitap halinde sizlere sunacağım efendim kitabımı. Shopier'den ulaşabilirsiniz kitabıma. Dostlarım, bugünlük bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.